Balzac'ın çok manidar bulduğum bir cümlesini paylaşmak istedim. Bana göre bu cümle ciltler dolusu bir kitapta anlatılabilecek iyilik, kötülük ve güzellik problemini tek bir cümlede formüle etmiş. Şöyle söylüyor Balzac: kötülük görecelidir ama iyilik keskin bir hat izlemektedir. Burada bu cümlenin ne ifade ettiğine geçmeden önce bir parantez açmak isterim. Bu paranteze de şunu eklemek isterim. Eğer zihniniz odaklanma problemi yaşıyorsa, eğer uzun kitapları okumak size çok sıkıcı geliyorsa, eğer uzun bir filmi izleyemiyorsanız, uzun süre bir konu etrafında düşünemiyorsanız Balzac'ın romanlarını okumalısınız. Modern insana, dikkati dağınık insana hitap etmiyor Balzac'ın romanları. Neden? Çünkü çok uzun tasvirler, çok uzun betimlemelerle yüklü Balzac'ın anlatımı. Yani bir bakıma biraz sıkıcı. Ama zihnimizi ne kadar sıkıcılığa alıştırırsak, sıkıcı olandaki detayları ne kadar fark edebilirsek, odaklanma problemimizi de bir konu üzerinde detaylı bir şekilde düşünme problemimizi de büyük oranda aşmış oluruz. Bunu da bir parantez olarak belirtmek istedim. Şimdi tekrar kötülük görecelidir ama iyilik keskin bir hat izlemektedir cümlesine dönelim. Öncelikle göreceli kelimesinin manasına bakmamız gerekiyor bu cümleyi anlamamız için. Göreceli demek, bir şeyin göreceli olduğunu belirtmek, o şeyin zamandan zamana, mekandan mekana, insandan insana, toplumdan topluma değişebileceğini e, göz önünde bulundurmak anlamına gelir. Ve bir şeyin göreceli olması aslında o şeyin bir şeye bağlı olması anlamına da gelir. Yani o bağlı şey, o bağlı olduğu şey yoksa o gölge varlık da yoktur. Dolayısıyla kötülük esasında bu dünyanın yaratılış amacı olmadığı için esas varlık değildir kötülük. Esas olan iyiliktir. Kötülük her zaman gölgedir ve gölge olduğu için her yere kolaylıkla girebiliyor. Her kılıfa kolaylıkla bürünebiliyor kötülük denilen e, varlık. E, biz bu nedenle iyiliği, yani keskin bir hat üzere yürüyen iyiliği tanıyoruz çoğu zaman ama bin bir renge bürünen, bin bir kılıfa bürünen, çoğu zaman da iyilik kisvesi altında bize gelen kötülüğü fark edemiyoruz. Genelde çok büyük pişmanlıklar yaşadıktan sonra kötülüğün ne renkte olabileceğini kavrayabiliyoruz. İşte bu nedenle insan tecrübe sahibi oldukça sarraflaşıyor, insan sarrafı haline geliyor. Hayattaki o enstantaneleri, o manzaraları daha kolay görebilir hale geliyor. Bu nedenle kötülük tıpkı güzellik gibi görecelidir. Neden güzellik gibi görecelidir? Çünkü bana güzel gelen başkasına güzel gelmeyebilir. Benim hoşlandığımdan bir başkası hoşlanmayabilir. Bu nedenle güzellik tıpkı kötülük gibi görecelidir. Zamandan zamana, mekandan mekan, mekana, İnsanın e, içsel ve ruhsal derinliğine göre güzelliği algılaması tıpkı kötülüğü algılaması gibi değişir. Bu nedenle aslında bize hep ilkokuldan itibaren güzelin karşıtı çirkin olarak öğretilir. Bir yerde doğru olabilir ama güzelin karşıtı aslında kötülüktür. Aslında bayağılıktır. Güzelin karşıtı aslında riyakarlıktır, ikiyüzlülüktür. Güzelin karşıtı yalandır. Güzelin karşıtı çoğu zaman çirkin değildir. Çünkü bizim çirkin zannettiğimiz, çirkin olarak gördüğümüz birçok şeyin özünde iyi olduğunu çoğu zaman tecrübe etmişizdir. Bize çirkin gelenin esasında onu tanıdıkça içerisinde ne kadar büyük güzellikler ve büyük faydalar olduğunu muhakkak yaşamında, hayatında herkes tecrübe etmiştir. Ama güzellik kavramı da yüzyıllar geçtikçe değiş, değişir ve değişecektir de. Mesela bize yüzyıllar öncesinden bir kadın tablosu gösterildiğinde ve işte bu kadın için dönemin erkekleri kendinden geçiyordu denildiğinde biz anlam veremiyoruz. Nasıl yani, bu kadın için mi diyoruz. Çünkü güzellik algımız çok değişti ve biz bugün her ne kadar estetiğe, her ne kadar e, başka şeylere, yani kadına sonradan eklemlenen başka şeylere karşı çıksak da aslında estetikli güzelleri çok beğenmeye başladık. Estetikli kadınların gözümüze ne kadar güzel geldiğini dilimizle, yani içsel olarak itiraf etmesek de dilimizle söylemeye başladık. Hatta bunu çok ünlü kadınların e, öncesi ve sonrası fotoğraflarına baktığımızda artık önceki fotoğraflarını çok düşünmüyoruz. Şu anki, şimdiki halini, şimdiki haliyle bizim güzellik algılarımıza hitap etme şeklini önemsiyoruz. Yani giderek kanıksıyoruz bazı şeyleri. İşte bu nedenle güzellik tıpkı kötülük gibi görecelidir, tek tip değildir, tek renk değildir. Ama iyilik dediğimiz şey özdür, cevherdir ve asıldır. O yüzyıllar geçse de değişmez.